Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün challenge'çı gel... Oğlum sen benim abonelerimi ateş edemezsin, anladın mı?
Oğlum ben kendime değil, abonelerini değil, oradan seni hedef alıp ateş ediyorum.
Allah, sektirip bana getireceksin. Ya ben sektirirsem seni?
Bakalım kim kim sektirecek.
Bakalım neler olacak arkadaşlar. Challenge için challenge'çı geldi hanım.
Bu şey mi? Hani köpeklerin ağzına takarlar ısırmasın diye. Bunu sen nereye takıyorsun?
Hayır. Yok hayır. Bu e, yanlış anlama, bu benim korungacım.
Neyden?
E, neyden olduğunu bilmiyorum. Sen rahat hani hissedersin diye bu bir yere kullanıyorum ben bunu ama nereye taktığımı söylemek istemiyorum.
Maşallah.
Ve şimdi ikişer tane seçiyoruz. Çek bakalım. Oğlum ne yapıyorsun hayvan gibi? Bir tane de ben çektim.
Ceza sahası dışından atılan goller üç gol.
İkonların attığı goller ikilik sayılır. Bir de şunu öpsene ya. Şunu öpsene.
Gel.
Şunu öpsene. <laughs> Hemen şöyle koyuyoruz unutmamak için.
Biraz sonra ben de koyacağım.
Hadi bismillah diyoruz. Çekti. Bir tane de ben çektim.
Rakibin iki ikon kartını kadro dışı bırak. <laughs>
Takımında sol ayaklı oynatmak yasak.
Bu ara tam bana yaradı daha, yemin ediyorum. Şimdi hemen yapalım challenge'ları. Bütün sol ayakları çıkar oradan.
Bütün sol ayaklı oyunculara çıkarıyorum o zaman. E zaten bir bu var, bir de Messi var. Hay anasını avradını. Klosterman'ı aldım.
Messi'yi çıkar.
Sancho'yu aldım. Aa, bu Sancho eski Sancho. Takımı güncellemedim.
Beni ilgilendirmiyor.
Ee, ha Mbappe'yi alayım. Tamam, bunlar sağ sağ.
Tamam. E, Beckham'la Ronaldo'nu da çıkar.
Bir saniye, bu da sağ mıydı? Evet sağ. Tamam, Beckham ve Ronaldo'yu.
Beckham'la Ronaldinho, Ronaldo'yu çıkar.
Neyi çıkarayım?
Ronaldo ile Messi'yi alamıyorsun.
Ben Ronaldo'yla Beck yok.
Beckham da alamıyorsun.
Beckham'ı zaten sen hayır. Aynen. O zaman ikonum yoksa yani sadece
Beckenbauer ve Ronaldo ile şey e, Rummenigge ile atabilirsin.
aynen. Rummenigge de efsane, o da ikon değil.
Aynen.
O, o da sayılmıyor.
Aa, efsane mi o? E, o zaman senin o challenge'ın yok.
Evet. Aynen. Hepsi bitmiş oldu otomatikman. Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın.
Challenge'ların devamı için.
Büyük ihtimal devamı gelmeyecek challenge'ların. <laughs> Bu arada güncel kadrolarımız yok. Bunlar kalmış. Bunlarla bir de güncel kadromda şimdi Patrick Vieira ve Campbell'lar falan var. Benim biraz daha güçlü Yasin'e göre. O yüzden şey olmasın diye onlara izin verdim arkadaşlarım.
Oğlum duydun mu?
Şey biraz bağır, duyamayabilirim. <laughs>
<laughs> Ya!
Hadi bismillah. Hoş. Şöyle taraftarın sesini de açıyorum. Hadi bismillah diyorum. Marquinhos, Sancho. Verdik pası. O nasıl pas ya? Kapatıyoruz.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
üç. üç sıfır.
E maç başlamadan bitti.
Oğlum tamam, sakin ol. Hemen sakin ol oğlum. Tamam sakin ol oğlum.
Sakın bu maçı çevirmeyin.
Ya sen bu maçı çevir. Bir de ben çevireyim. Arkadan şey söyleyeceklerini söyle.
İnan bak, inan ki şu anda hiç cezbetmedi benim maçı çevirmek.
Heh.
Hadi çocuklar.
İnşallah sesimiz duyuluyordur.
Biraz kısalım. Kim mi aldı? Verdik pasımızı. Sancho. Aman ha dikkat. Al oğlum al. Al. Penaltı mı? Klostermann. Neymar. Çok güzel bir top. Sancho.
Geçen onları sen.
Benim Beckenbauer'la gol atmam lazım.
Onları geçen.
Neymar'ı topun mıyını geçiriyorum.
İstersen Maradona'yı geç.
Şimdi. Ah be. Kim mi? Aslansın Beko.
Ee?
Marquinhos. Verdik yine.
Sakin çocuklar. üç sıfır öndeyiz.
Aynen.
Hiç problem yok.
İyi top.
Of.
Güzel. Güzel.
Ya.
üç sıfır geride. Ya çok erken oldu ya. Çok erken. Bala götü attım bir tane.
Erken otan, erken eten horozun başı erken kesilirmiş.
Erken attım mı? Verdik. Sancho. Mbappe. üç bir.
üç bir. <laughs> Ne kadar güzel ya. Ben bir tane atıp üç olması, sen bir tane atma.
Evet. üç bir.
Hocam? Yani hocam.
Ağladın ya.
Kıyamam dönerim nedensiz.
Ağladın ya. Çaka.
Hadi ama ya. Son offside'da.
İnşallah son olur.
Abi ikonumuz da kalmadı ya. Şimdi hayır.
Şu an Şevkin gidik değil mi?
E, gitti tabii canım ya. Şimdi Neymar. Eee?
Eee? Hocam?
Ama sokarım senin gibi hakeme ha.
Hadi sor. Her şey bizim aleyhimize değil lehimize.
Eee? Şu Bernardo Silva neymiş ya? <laughs> Neymiş Bernardo Silva?
<laughs> Oyuncu.
Allah'a var mı lan böyle bir şey?
Artık Dybala out, Bernardo Silva in.
Klosterman.
Çok iyi Bernardo bu. Aslan Bernardo.
İyi top. Kim mi? Çok kötü bir pas. O ne ya? Bernardo Silva'ya bak arkadaş. Kim mi müdahale?
Bırak onu, bırak. Sakin, sakin. Hiç riske girme bebeğim.
Eyvah.
Frikiklerde kaleci oynamıyor. Altı olur. <laughs>
Oh. Vallahi billahi ya.
Ya böyle bir şey yok ama be ya adam çekmek oraya.
Evet doğru söylüyorsun.
Yazın arkadaşlar. Acizlik değil mi bu?
Evet doğru söylüyorsun. Tam dışında.
Hocam?
Eee?
E bebeğime e e.
E e ne re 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 re. Tararay ray ra ra rom. Tararay ray ra ra rom. Na na nay na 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 nay. O nasıl bir pastı ya?
Şimdi Sancho. Ah be, ah. Hadi artık.
Bernardo çok yorma kendini oğlum.
Abi yeter ama ya. Çık dışa, çık dışarıdan at. Bitti.
Hocam bir pozisyon daha hocam rica edeceğim. Hocam?
Ve ilk yarı üç bir. İlk yarı üç bir. İkinci yarıya biraz daha etkili olmamız lazım.
Son zamanlarda o kadar üstünüm ki zayıf rakibime karşı.
Ortaya Sancho. Aldım. Verdim. Hadi çocuklar. Vur lan. E penaltı. Ağlarım, her türlü ağlarım. Kalk lan ayakta oyna. Beckenbauer.
Klosterman.
İyi defans, iyi defans, iyi defans.
Gol olur.
Rummenigge. Rummenigge. Her attığımız gol birlik. Rummenigge.
Ben bir daha Bernardo'yla atayım da açılsın.
Sıkı markaj vereceğim Bernardo'ya. Ya bu kadar savrulmaması lazım ya. Sol ayaklı adam da alamıyoruz anasını satayım.
Hocam.
Ah be.
Arka yol. Çok güzel. Bizde bizde.
Oğlum atsana.
Ya! Bizim.
Senin gibi hakemin var ya.
Hocam alkışlıyorum hocam. Ne oldu, alacak adam bulamadım.
E yok alamam ki. Haaland'ı alayım bari. Ronaldo'yu sildirmiştin.
Ronaldo'yu, Messi'yi, Haaland'ı alabilirsin.
Haaland'ı alabilirim. Sol ayak zaten oyna oynatamıyorum.
Beckham'ı da alamazsın. Davies'i de alamazsın.
E başka?
Chilwell'ı da alamazsın. Oliver Kahn'ı al forvetten.
E tamam.
Adam öyle köşeye <clears throat> sıkıştırırlar.
Ya yapmayın ne olur ya. Yapmayın şunu ya.
Penaltı.
Aha kullan. Takımı bir tık ileri alıyorum.
Eyvah, boş arkası.
Bir tık geri. <laughs> Rume Rume. Rume har ulan ta defanstan be Rume be.
Abi. Ya oraya atmadım ya.
Koy omuzu, koy omuzu.
Hadi Haaland.
Ya hayır ya.
Bir tane atıp yatan göt lalelerine gelsin.
üç üç.
Evet.
Sonuçta çevirmedi. Çevirmek demek yenmek demek. Bal abi bal önünde kaldı falan. Hepsi bal.
Ne sonmuş be. Asit. Hayır.
Allah kahretsin ya.
Arkadaşlar PES Türkiye olarak kaybetmedik en azından.
Ben de çevirttirmedim sonuçta.
Çabuk değil beni. Bir tane üçüncü dakikada atıp kazanamazsın bu maçı. Güzel, keyifliydi. yirmi altmış ve doksanda attım.
Oo yirmi altmış doksan he?
Woohoo!
<laughs>
Güzel, keyifli mücadelede arkadaşlar. Challenge'ların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Sizce nasıl bir challenge'tı? Challenge önerilerinizi muhakkak yazın ki e, en fazla like alanları da değerlendirelim.
Muhakkak.
İşte bizi yıkan gol maalesef üçüncü dakikada geldi ama çevirmeyi başardık. Berabere bitti. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.